Kripto para camiasında bir sen eksiktin, sen de geldin, tamam oldu. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Trump. Bence bu konu hakkında bizim çok güzel bir atasözümüz var. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yeni kankisi Elon Musk baktı, onun Dogecoin'i var, benim neden coin'im yok dedi. O da Trump coin'i çıkarttı. Trump coin'i çıkarttı, piyasaya hızlı girdi. Velhasıl sonu kötü oldu. üç dolardı dün akşam. Şu anda anlık olarak bir nokta elli üç dolar civarlarında. Şimdi ben bu konu hakkında ne düşünüyorum? Arkadaşlar, major altcoin'ler varken, yani AVAX varken, Solana varken, X R P'ler, X L M'ler, hatta Bitcoin varken bunlar bence boş yere heyecan aramalar. Hani çok fazla güvenmeyin, böyle çerez parası elli dolardır, yüz dolardır, o kadar. Daha da fazlası değil. Uzaktan bakın, heyecan yaşayın. Onun dışında yüklü yüklü paralar aman ha göndermeyin, aman ha almayın. Neyse, bugün biz işimize bakalım. Yine kripto para camiasından en baş babasını konuşalım. Bitcoin yeni kanalları var Gann tayfında. Gelin hızlıca şöyle bir kanallara bakalım. Şimdi ekrana geçtiğimizde yeni kanalımız yüz dört nokta üç yüz yirmi altı direnç tepkisi. Direnç tepkileri devam ediyor. Yüksele yüksele devam etse de anlık direnç tepkileriyle sıkışan kanallar yakalanıyor. Neydi bu işlemimiz? Riskli akım karşısında ters pozisyon alıyoruz ve bunu yüzde bir riskle, yani yüz dörtten sattın, yüz dört buçuğa geldi, zararda kapatıyorsun. Bir daha yüz dörtten sattın, akım yakalıyorsun ve nereye kadar? Ortalama doksan dokuz binlere kadar. Yeni kanalın sınırlarını şöyle bir özetleyelim. Yukarıda yüz dört nokta üç yüz yirmi altı ince kanalı varken aşağıda doksan dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz ile doksan sekiz bin üç yüz altmış arasında bir kanal var. Buralarda işlem yapılmıyor. Hadi yine oyun planlarına geçelim. Birinci riskli oyun planım yüz dört bin üç yüz yirmi altı direnç tepkisiyle birlikte otuz dakikalık saatlik mum kapanışlarıyla satış işlemi takip edilir. İkinci güvenli oyun planım, çünkü akım yönünde olduğu için güvenli diyorum. doksan dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz destek tepkisiyle birlikte alış işlemleri takip edilir. Yine ince yüzde bir risklerle birlikte destek tepkileriyle saatlik mumlar takip edilir. Bizi nereye kadar götürecektir? Kanalın ortaları da olabilir. Kanalın tepesi yüz dört binde olabilir. Bir sonraki reelste tekrardan görüşmek üzere.